Edeceğim dedi.
Hı.
Katta o'yinchoq olib qo'yibdi. Hadi.
Tamam. Hadi.
Hadi tamam.
Ne?
Tamam.
Ha tamam. Ben bakalım.
Tamam o zaman şey yapalım, şu parkenin oraya alalım.
Tamam. Ha hadi. Bir tane dansını yapıversin.
Değil mi babası?
Dansını yap. Hadi. Hemen. Tamam.
Ya senin en iyi olduğun şey o dans hayatım, onu yapacaksın tabii ki.
Ha, hadi. Aferin.
Gel bakalım.
Aferin. Hazır biz değil mi? Oğlum. Ve kuliste izleyeceğim, tamam mı burada?
Ben şimdi biraz geri geleyim, engellemeyin.
Ha, bak burası. Tamam. Hadi.
Ve Muhammed'in müziği gelsin, değil mi?
Tamam. Aferin. Aferin, aferin, aferin.
Ya ben seni yerim, bitiririm. Parçalarım ya.
Bak.